İnternetten ayakkabı siparişi verdik. Adidas Varial J 35 numara çocuk ayakkabısı geldi. Poşetinden yeni çıkardık. Dışında naylon folyoyla sarılmış, temiz bir şekilde pırıl pırıl geldi. Açıyoruz. Orijinal kutusunda mı ona bakacağız. Bakıyoruz. Evet. Adidas amblemi var. Adidas'ın kendi orijinal barkodları var. Ayakkabı numaraları yazıyor. Kutu orijinal Adidas kutusu. 3 çizgili. Açıyoruz kutuyu. Evet, kutudan sıfır mı ikinci el mi ona bakıyoruz. Ayakkabı çıkartıyoruz. Bakıyoruz. Evet, orijinal kutudan ayakkabısı çıktı. Evet, hiç kullanılmamış 0 kilometre ayakkabı. Adidas amblemi var. Kırmızı Adidas'ın yine orijinal amblemi var. Etiketi Adidas orijinal etiket. Bunlar her zaman Adidas'ta bulunan standart etiketlerdir. Orijinal olduğu buradan bellidir. Şurada kullanım kılavuzu var. Ortopedik olduğu ile ilgili bir kart var. Devam ediyoruz incelemeye. Evet, altı kaliteli lastikten yapılmış. Sağlam, ağır, etli ayakkabı. Ürün kaliteli, birinci sınıf. Firma iyi bir firmaymış. Memnun kaldım ben şu ana kadar gördüğüm şeylerden. Herhangi bir problem yok. Bağcıkları olsun, şey olsun, temiz, sıfır. Hiç kullanılmamış, daha önce giyilmemiş. Adidas'ın orijinal ürününü yollamış. Çakma Adidas değil, gerçek. Burada yine baktığımızda şeyini görüyoruz. Orijinal Adidas barkodu var. Evet, 35 numarası 35 gelmiş. Ayakkabının tabanında, burada yine ayakkabının tabanında şeyi görünüyor içerisinde. Adidas amblemi ve ortopedik tabanı ayakkabının burada belli. Kırmızı, yumuşak. Kullanışlı bir ayakkabıya benziyor. Bakalım olacak mı Neva'nın ayağına? Onu bakacağız şimdi. Eğer küçük gelirse de artık göndeririz. Yeni, bir boy büyüğünü alırız. Ama sağlam, çok kaliteli bir ayakkabı. Gördüğüm kadarıyla şey bir ayakkabı. Yani kışın rahatlıkla geçirebilir bu kışı bu ayakkabıyla diye düşünüyorum. Kötü kokmuyor. Atık plastikten yapılmış ayakkabılar, siyah renkli ayakkabılar özellikle koklayın aldığınız zaman. Eğer ayakkabıdan çok kötü bir koku, petrol kokusu, benzin kokusu geliyorsa o ayakkabı atık plastik malzemeden yapılmış demektir. Atık plastikten yapılmış demektir. Bunlar sağlık için zararlıdır. Ona bakıyorum zaten. Bir de şöyle aldığınız zaman ayakkabıyı bükün. Şu lastiğinin esnekliğini görün.
Bu gerçekten de bence güzel bir ayakkabı. İnternetten aldık, indirimdeydi. Gayet de albenisi olan bir ayakkabı. Sağlam bir ayakkabı olduğu kadar rahat bir ayakkabı olması da önemli. Şöyle de gösterelim. Evet.